on beşinci Tahran Uluslararası Turizm Fuarı yirmi dokuz Ocak bir Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında Tahran Uluslararası Fuar alanında gerçekleştirildi. Değerli izleyenler, Turizm Fuarı'na katılan Van Gölü Havzası Turizm Derneği Başkanı Abdullah Tunçdemir, fuarın yararlı geçtiğini belirterek İran, Van için iyi bir pazar. Ancak daha çok yakın illerden Van'a turist geliyor. Biz bu fuara İran'ın Van'a uzak Fars bölgesindeki turizm potansiyelini de çekmek amacıyla katıldıklarını söyledi.
on beşinci Tahran Uluslararası Turizm Fuarı yirmi dokuz Ocak bir Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında Tahran Uluslararası Fuar Alanı'nda gerçekleştirildi. Pandemi nedeniyle iki yıl yapılamayan fuara bu yılda yine pandemi gerekçe göstererek ülke bazında katılımların gerçekleşmediği, daha çok İran kentlerinden katılımların olduğu öğrenildi. Fuara Türkiye'den de çok az sayıda bir katılımın olduğu belirtildi. Fuara Van Gölü Havzası Turizm Derneği Başkanı Abdullah Tunçdemir de katıldı. Van'a dönen Tunçdemir fuara ilişkin olarak değerlendirmelerde bulundu. Şimdiye kadar Tahran'da düzenlenen tüm fuarlara katıldığını belirten Tunçdemir, söz konusu fuar pandemi nedeniyle iki yıl yapılmadı. Bu sene tekrar yapıldı. Biz de Vahatuder olarak fuara katıldık. Bu fuarda çok faydalı oldu. Van'ı tanıttık. Bütün standları dolaşarak Van'dan geldiğimizi söyledik. Firma yetkilileri ve turizm yetkilileriyle görüştük. Van'a davet ettik. Van'ın adını duyunca hepsi de çok sevindi. Konferanslar ve toplantılar oldu. Hepsine katıldık. Çok yararlı bir fuar oldu dedi. Tahran'da yapılan fuarlara katılarak buradaki turizm potansiyelini de Van'a ve Havza'ya taşımak istediklerini ifade eden Tunçdemir, İran Van için iyi bir pazar ancak daha çok yakın illerden Van'a turist geliyor. Biz bu fuara Van'ı ve Van'a uzak Fars bölgesindeki turizm potansiyelini de çekmek amacıyla katıldık. Çok ciddi bir turizm potansiyeli var. Tahran, İsfahan, Şiraz gibi büyük kentlerde bu potansiyellerden de Van'ın faydalanması gerekiyor. Biz de bunun çabası içindeyiz diye konuştu. İran pazarının Van ve Havza için önemine değinen Tunçdemir, İran ile ilişkileri iyi tutmamız gerekiyor. Sadece fuarlara değil, oralarda yapılan tüm etkinliklere katılmamız lazım. İran seksen dört milyonu aşan bir ülke. Van'a ve Havza'ya komşu bir ülke. Turizm açısından bunu değerlendirmemiz lazım. Bunun için de ilişkileri iyi tutmak lazım dedi.